Herkese merhaba. Güzelliklerim. Bugün sizlerle cilt bakımında ömrünüzü kolaylaştıracak on basit ama etkili hileyi paylaşıyorum. Daha temiz ve bakımlı görünmek için uygulamak çok kolay. Eğer bu ipuçlarını uygularsanız parlamanın parlaması kısa sürede fark edilecek. Hadi vakit kaybetmeden başlayın. Birinci sabah uyandığınız gibi cildinizi temizleyin. Sabah cildinde biriken yağ ve temizleyicileri temizleyen gün boyu taze görünümün ilk adımıdır. Bir yüz temizleyiciyle temizliği cildinizi anında ferahlatacak. İkinci tonik kullanmayı ihmal etmeyin. Temizlik sonrasında cildinizin toniklenmesi, içlerinin sıkılaşmasına ve dağılımının daha pürüzsüz bir şekilde yayılmasına yardımcı olur. Üçüncü nemlendirici ve güneş kremi kullanmayı unutmayın. Nemlendirici bozulması sağlıklı tutar, güneş kremi ise erken yaşlanmayı önler. Bu iki adımı günlük rutininize mutlaka ekleyin. Dördüncü gün içinde yüzünüze daha az dokunun. Ellerimiz gün boyunca birçok parametreyle temas ediyor. Bu bakterilerin yüzünüze geçmesinde sivilcelere sebep olabilir. Yüzünüze dokunmaktan kaçının. Beşinci bol su için. Cildinizin iyi niyetli parlamasını istiyorsanız gün boyunca yeterince su içmelisiniz. Bu hem lekeleri nemlendirir hem de doğal bir parçalanma sağlar. Altıncı ağır makyajdan kaçınızın ve cildinizi dinlendirin. Cildinizin nefes almasına izin verilmesi çok önemlidir. Ağır makyaj yapmadığınız günlerde cildiniz size teşekkür edecek. Yedinci, uyumadan önce makyajınızı temizleyin. Makyajla uyumak cildinize zarar verir ve korunmalarınızı tıkar. İyi bir temizleyici kullanarak makyajdan arındırmayı unutmayın. Sekizinci gece kremi ile cildinizi nemlendirin. Gecenin karanlığı boyunca yenilenir. Bu süreci desteklemek için uygun bir gece kremini kullanabilirsiniz. Dokuzuncu yeterince uyuyun. Güzellik uykusunun gücünü hafife almaktan. Düzenli ve kaliteli uyku sabahların daha canlı görünmesini sağlar. Onuncu cilt tipinize uygun ürünler kullanın. Herkesin cilt tipi farklıdır. Yağlı, kuru ya da karma cilt. Doğru ürünlerle bulunanların ihtiyaçlarını karşılamak çok daha kolay. İşte bu kadar. Daha temiz ve bakımlı bir görünüm için en etkili on ipucu burada. Bu ipuçlarından hangisini zaten kullanıyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın güzellerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Unutmayın, her gün bir adım daha bakımlı. Hoşça kalın.